Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda altmış adetlik Şampiyonlar Ligi paket açılımı yapacağız. Ardından almamız gereken üç tane garanti ödülümüz var. Biri de grup ödülleri. Onları aldıktan sonradan da kadromuzun son halini şekillendireceğiz. Sonra da videoyu kapatacağız. Videonun montajında uzunluğuna, kısalığına göre önemli kısımlar korun veya tamamını da koyabilirim. Ee, önce intro geliyor, sonra videoya başlıyoruz. altmış adetlik açılımı tamamlamak için şu Şampiyonlar Ligi'nden iki yüz kırk adetlik fişimizi alıyoruz. Şuradan seksen dörtlük, şuradan da iki tane oyuncuyu koyup onaylayıp iki yüz kırk fişimizi almak istiyoruz. Açılsın. Takas dedik. iki yüz kırkımız da oradan oldu. Şimdi açılımlara gelelim. En sağdakinden açmak istiyorum. Çünkü e, buslarımız çok ucunda kaldı. Oradan da bunları tamamladıktan sonra da bir güzel bir gen yükseltmesi de yapabiliriz. Fazla uzatmadan hemen şöyle bir ilk tıklamamızla başlıyoruz. Şu an yanlış pakete mi tıkladım bilmiyorum. Paketler değişmiş mi içeri? Yo, tamam böyle. Bundan oyuncu çıkıyor muydu ya? Uzun zamandır açmadığım için bilmiyorum. Hemen şuradan şöyle bakak. Tamam, buradan çıkıyor. Üçüncüden. Hızlı hızlı gidiyoruz. Eğer oyuncu da çıkıyorsa e, santrafor özelliği olsun. Çünkü onları da e, bazı oyuncularımızı yükseltirken kullanmamız lazım. Orta sahadan yaklaşık yüz adet oyuncu aldığım için e, ileriyi güçlendirecek oyuncumuz yok. O yüzden çıkacaksa da işte sol kanat, sağ kanat, forvet o tarz e, oyuncular çıksın. Normalde oyuncu çıksın yani, o da önemli. Hemen şöyle hızlı hızlı hiç lafa dolanmadan hızlı hızlı açmak istiyorum. Güzel bir e, buz yükseltmesi de olacak gibi inanıyorum. Çünkü altmış adet ve yarısından çoğundan da bitirici e, şey gelecek, beceri geliştiricisi gelecek. Ama bize de normal yol gösterip bir Mahrez falan da verirse de bütün o beklediğimizin yüz katı daha değerli bir oyuncu şey olacak. Olay olacak bizim için. Hızlı hızlı tıklıyorum. Yine beceri.
Paraya da ihtiyacımız var aslında. Parayı bir türlü yükseltemedik ya. Mesela oyuncularımızı yükseltmeye çalışsak e, ileri derecelere geldi mi beş yüz bin, bir milyon falan istiyor. Onları karşılayamayacağız neredeyse. Yani para artık zor kasılıyor. Elimize zaten oyuncu yok. Satacağımız parayı zor kasıyoruz kısacası. Devam ediyoruz hemen. Daha elli pakete gelmedik daha. Şöyle hızlanalım. Hadi bir tane normal yol göster be. Tamam, en sonda garanti oyuncular alacağız ama normal açtığımız paketlerden de oyuncular çıksın yani. Boş boşuna beklemiş olmayalım bunları da, o kadar beklettik. Daha yol görükmedi ya. Güzel. Güzel oyuncu. Normal seksenlik bir oyuncu çıkmış değerinde benim için o. Çünkü piyasada seksenlik, yetmişlik e, forvetteki oyuncular bulunmuyor yani yükseltme adına. Çıkabilecek her şey bizim için buradan kârdır. Abi normal daha yol gözükmedi be. Ver normal bir tane yol ver bana ve doksan üstü bir şeyler versin. Ve yol geliyor. Portekiz. Kaleci gelme be. Kaleci gelme be. Diego Costa. Gelme be sen. Olmasaydı çok güzel olurdu ya. Belki Bruno Fernandes falan da çıkabilirdi Portekiz adına. Ama çıkmadı. Yine beceri geliştiricilerinden gidiyoruz. Bari kırklısı falan gelsin onların be. Yine devam. Şuradan ya kadroya koyabileceğim bir tane oyuncu çıksın. Benim için bu etkinlik olmuş demektir. Mesela Totti'de kadroyu dizdik neredeyse. Ya bari bu Şampiyonlar Ligi'nden de bari bir iki tane oyuncu koyalım kadroya be. Yani çıkar çıkardıklarımızdan. Totti'den çıkan her şey kârdı yani. Para olarak da kârdı. Oyuncu olarak da kârdı. Ama bunlar çıkanlar bilene para etmiyor yani. Hızlandık. Paketlerin daha yarısı bitmedi.
Devam ediyoruz. Buraları boş geçiyoruz. Sürekli boş geçiyoruz. Mahrez. Mahrez'i ver. Mahrez'i ver. Mahrez olur. Başka kim olabilir ki la? İbrahimovic olabilir. Bruno Fernandes'i niye forvet e, M F oynatıyor? Ben onu bilmiyorum ya. Neyse. Mesela ben Bruno Fernandes'i merkez orta saha olarak aldım. Kafamda kadroya koyabilirim diye. Ama işte o bütün planları bozuyor be. Ya doksanlık bir oyuncuya dönüşüyor yani. Onu normal orta sahada oynatırsak. İşte o da kötü bizim için. Stoper çıktı olsun. Devam ediyoruz. Daha otuzları geçmedik. Bir ton paket açtık. Bir tane oyuncu çıktı. Şu an yirmi yedinci paket, yirmi sekizinci paketi açıyoruz galiba. Ve oyuncu vermesi lazım buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde oyuncu vermesi lazım. Bari o her otuzda iki tane oyuncu versin. Yani on beş pakette bir oyuncuya tekabül etsin. Ama o da olmuyor. Şu an otuzuncu paket açıyoruz. Belki de bu oyuncu olacak. Tıkladım. Maalesef olmuyor, olmuyor, olmuyor. Devam ediyoruz. Artık hızlı hızlı açalım. Fazla boş muhabbet de yapmayalım. Bana güzel bir tane oyuncu ver. Çıkmıyor be. Mesela şu şeylerine tekrar bakacağım. İstatistiklerine, oranlarına. Mesela kırk beceri yüzde on beş. yüzde on beş güzel. Çıkabilir yani. Mesela jetondan da oyuncudan da daha çok çıkma ihtimali var. seksen dört seksen dokuz yüzde iki diyelim. Ve seksen dokuzluk oyuncular bile artık para etmiyor.
Yani bu kadar zor çıkan bir yerde de çıkanın para etmesi lazımken işte etmiyor bu oyunda. Yani çıkan para etmediği için doksan üstlerine yoğunlaştık. Sadece bir kere doksan üstü oyuncu görebildik. O da takastan bir nokta üç milyonluk zarar yaparak yaptığımız o takas. doksanlık bir Wolfsburg'lu oyuncu geldiydi. Normal paketten çıksın onlar abi. Biz paketten istiyoruz. Arda arda iki stoper çıktı. Bari bari forvet çıkaydınız be. Devam ediyoruz. Bak diğerlerinin ihtimali düşük dedim. İki oyuncu geldi, bir tane de para geldi. Ama kırklık beceri geliştiricisi gelmedi. Ya oranlar çok düşmüş be. Oranlar gerçekten de çok düşmüş. Düşmüş diyorum da yani düşük olan oranları bile ne düşürmüşlerdir belki. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sadece devam ediyoruz. Oyuncu oyuncu geldiği de yok. Ver abi güzel bir şey ver be. Bir tane ver bari be. Yol değil. Son yirmi pakete geldik. Su gibi akıp gidiyor ve bir tane oyuncu çıktı. kırk adetteki paketten bir tane oyuncu çıktı. Öyle de bir değişik bir oyun ya. İnsanı çıldırtır bu oyun. Vallahi billahi bu oyun insanı çıldırtır. Bu kadar şanssız bir insan da değilimdir aslında ya. Yol geldi. İngiltere. M O City. İnşallah güzel bir şeydir. İnşallah güzel bir şey dedim. Yemin billah daha oynadığını falan görmemiştirim bu adamın. Güzel bir şey geliyor zannettim be. Vallahi güzel bir şey geliyor zannettim City'yi görünce. Olmadı ya. Olmadı. Santrafor olur. Ya ver güzel bir şey ver ya. City'den verebilecek bir oyuncu mu ya? Palmer misin neysin ya? Vallahi güzel bir şey geliyor zannettim ya. Vallahi bir tane daha yol geliyor. Bu kadar yakın olmaması lazımdı. Juventus. Rabiot. Rabiot, Rabiot. Arda arda iki tane geldi hemen hemen.
Ama işte güzel oyuncular gelmiyor. Sıkıntısı da burada. Son on beş paketteyiz. Neyse üç tane oyuncu çıktı, en azından onları ee, bir şeyler yaparız. Belki takasta kullanırız. Etkinliğin son günlerine doğru. Gerçi satmak daha e, karlı ama bilemiyorum. Bakacağız. Ya oyuncu gelsin, sıkıntı yok. İyi kötü fark etmez. Ama iyi gelsin, canımızı yesin. Son on iki paketteyiz. Bir tane daha verse yeterlidir herhalde. Her on beş pakette bir tane oyuncu vermiş gibi oluyor. Yine yol gözüktü. Vallahi bu şanslı mıyım anlamadım. Sol bek. Güzel bir şey ver. Young Boys'ta güzel bir şey olacağını düşünmüyoruz. Garcia. Abi niye arda arda bu kadar üç tane oyuncu verdi? Son on. Vallahi şaşırmaya başladım ama güzel bir oyuncu ver be. Güzel bir oyuncu ver be. Son sekiz veya dokuz. Tam bakmadım. Bir tane daha verir galiba. Sonlara doğru açıldı. Düşünsenize en başından böyle böyle geldiğini. Şanslıyız bugün herhalde ya. Garanti ödüllerden güzel oyuncular çıkabilir. Devam. Son yedi. Yarı sayım başladı. Bir tane daha verir mi? Tabii ki vermedi. Güzelinden bir şeyler ver be. Güzelinden bir şeyler ver be. Güzelinden bir şeyler ver. Son beş. Son beşte bir tane ve doksan üstü bir şey gelsin be. doksan üstü bir şey gelsin be. doksan üstü bir şey gelsin be diyoruz sadece. Son dört. Son dört, son dört, son dört. Kırklık olur. Kırklık da iyidir. Gelmedi. Son iki. Son ikiyi de açmak için dokun dedik. Para geldi. Son paketimizi de şöyle yapalım. Bir de dörtlüsünü yapalım. Sonra bunu, bunu bire getirdik. Ve sol alt köşeye tıkladık.
O da bize kırk beceri geliştiricisi değil yirmi beceri geliştiricisi getirdi. Tüm jetonlarımızı harcadık. Bu ödülümüzü alıyoruz. on derece öğesi. üç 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 bir güzeldir. Şuradan seksen dörtlükten bir tane oyuncu alabiliyoruz mu? Milim milim bir paket hakkımız. Bir paket hakkımız olsa onu da alıyoruz be. Ne veriyor mesela bu? Durun şöyle yapalım. Bunu da alalım yani almışken. Takas. Yapalım mı yani? Ne istiyor? Ha, normal oyuncular istiyor bu. Dur, yetmiş beşlik üç tane oyuncumuz var mı? Bu gitsin, bu gitsin. Kaç istiyorsun lan? üç tane mi be? Şimdi seksen üçlük kaleci belki sonralarda bir şey dönüştürmeye veya bir şey de kullanmaya yarar mı? Tıkladım lan. Şansımı deneyeceğim. Siz üçünüze de tıkladım. Takas dedim. Versin be, iki açılım daha yapalım. Belki seçeceğimiz iki açılımdan da güzel bir şeyler çıkabilir. Yani biraz sonlara doğru şansımız arttı. Bari bu şansımızı temelli kullanalım. Şuradan iki açılım hakkımız. Ah be, azıcık daha olsa üç açılım hakkımız olacakmış. Şöyle tıkladık. Bir yol olsa mükemmel olmaz mı be? Ve güzel bir oyuncu çıksa. Son paketimizi de açıyoruz. Görevi başarıyla tamamladık. Ah be, keşke de yol olaydım be. altmış beşlik santrafor güzel. Şuradan da garanti ödülümüzü de alalım. Ya Allah bismillah diyelim. Şöyle tıkladık. İnşallah güzel bir şey verirsin. İngiltere. Palmer'i verme. Palmer'i verme. Palmer'i verme dedik. Palmer'i verdi bize. Şuradan da bir milyona ne kadar var? bir milyona daha çok var. Açtığımız paket kadar paket açarsak o bir milyonlara, yani iki yüz üç yüz paket açtık yaklaşık buradan. Neyse, orasını acısıyla tatlısıyla geride bıraktık. Şuradan B grubundan bir tane güzel bir oyuncu var. Koke olabilir. doksan birlik. Kullanabiliriz, satabiliriz.
Şöyle tıkladık. Portekiz. Kaleci gelme be. Ya bıktım bu adamdan da ya. Vallahi billahi bıktım ya. Ama mesela seksen dörtlük çıkıyor. Ya B grubundan çıkıyor. Ha orası öyle. İbrahimovic ver. Gerçi İbrahimovic'i vermiyor. Şöyle bir tane daha tıkladık. Bu oyuncu da çıktıydı. seksen dokuzluk muydu la? Bak iki tane Porto'lu çıktı. Taremi. Ne kadarmış bu? dört yüz kırk. Dursun abi. Ve şuradan da tabii ki Pepe'yi alacağım. Pepe biraz hızlı. Şimdi yine Porto oluyor bu da. Ee, diğer oyuncularla kimyası uyuşmama ihtimali var. Ama olsun. Bütün hepsinin piyasa değeri aynı. En kötüsünden satarız. Yerine başka birini alırız. Ama doksan üçlük Pepe benim işimi her türlü görür. İnşallah kimyası da takıma uyar. Şöyle tıklıyorum. Yol gözükmez galiba. Yok, gözüküyormuş. Portekiz, Stoper, Porto ve Pepe. Takımımıza hayırlı uğurlu olsun. on milyon da değeri var. Hepsinin on milyon değeri var. Pazar attım. Şeyden baktık. Şuraya geldik. Yani emektar Ramos'umuzu e, kenar alacağız birazcık. Bu şekilde devam edeceğiz. Genimiz niye düştü? Düşsün genimiz de. Onu da şu şekil hallediyoruz. Sıkıntısı olmuyor. Şunun birini çıkarsak. İşte bu oyun bir garip bir oyun ya. Aa, yüz beş oldu hepsini çıkarınca. Demek ki onlar şeyimizi düşürüyormuş. Şu an kimyamız da iyi. Genimiz de iyi. Kadromuz da iyi oluyor. Bir kaleci eksiğimiz kaldı. Şimdi başka neler yapacaktık? Bu kadar mı yapacaktık? Yaklaşık böyle bir şeyler yapacaktık. İyi oldu. Kadromuz yüz dört milyona geri çıktı. Güzel. Diğer videoda ise bazı oyuncularımızı yükselteceğiz. Bazılarımıza beceri aktarımı yapacağız. Kadromuzu yüz altılara kadar çıkarmayı hedefliyoruz. O zamana kadar da kimyamızda doksan altı olabilir. Şeyin de kimyasına bakalım. Pepe'nin. Şöyle baktığımızda altı, tamam. Mesela kadromuza hiçbirini bir kişi eklemeden e, normal boostlarımızı yaparak ne kadar şey yapabiliyoruz? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan desek kabala sayıyorum. Tamam, yüze kadar ihtiyacımız yok. Ee, Yeni oyuncuya. O yüzden bu şekilde iyi oldu kadromuz. Kadromuza da yedeklerine de yeni birilerini eklememiz lazım. Bu kadar. Ee, güzel bir paket açılımı oldu benim adıma. Ee, uzun zamandır beklediğimiz o B grubundaki oyunculardan da Pepe'mizi aldık. Kadromuzu yavaş yavaş güçlendirmeye başladık. Ee, diğer videolarda daha iyi olma dileğiyle diyorum kendi adıma. Videoyu da buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ederim ayrıyeten. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.